Efendim yeniden beraberiz ve dua vaktimiz, Allah'a yalvarış vaktimiz. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad, Allahu samed. Lem yelid ve lem yuled ve lem yekun lehu kufuven ahad. Ya Rabbi, İhlas suresinde ifade buyurulan tevhide, senin birliğine, kimseye muhtaç olmadığına, kimsenin babası veya evladı olmadığına imanımızı bir daha ifade ederiz. Ya Rabbi bizi bu imandan ayırma. Ya Rabbi bizi cemalinle müşerref eyle ya Rabbi. 99 ismin hürmetine üzerimizdeki her türlü kazayı, belayı, musibeti, afeti uzak eyle ya Rabbi. Bizi imtihan etme ya Rabbi. Bizi şerle imtihan etme ya Rabbi. Sevdiklerimizle imtihan etme ya Rabbi. Ya Rabbi bizi nefretle imtihan etme. Bizi kinle imtihan etme. Bizi yoldan çıkmış olan kötü niyetli insanların, ahlakını yitirmiş insanların şerriyle imtihan etme ya Rabbi. Ya Rabbi bizi merhamet edenlerin safında kabul eyle ya Rabbi. Merhamet göreceklerin safında kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi hastalarımıza şifa nasip eyle. Dertlilerimize deva nasip eyle. Bu ülkeyi dünyanın en güçlü ülkesi yap ya Rabbi. Bu ülkenin önündeki bütün tuzakları, engelleri aşmamızı nasip eyle ya Rabbi. Bu ülke insanının tümünü, 81 milyon insanı, iyi de yoldan çıkmış olanlar hariç ki onlara da hidayet nasip et. Ama bütün milleti birbirini sevenlerden eyle ya Rabbi. Birbirlerine dua edenlerden eyle ya Rabbi. Bu semadan, bu gökten bayrağımızı, ezanımızı indirtme ya Rabbi. Annelerimize rahmet eyle, babalarımıza rahmet eyle, sevdiklerimize güzel ömürler nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi yeni evli olanlara hayırlı evlatlar nasip eyle. Evladı olanlara huzur nasip eyle. Bizleri imanımızdan koparma ya Rabbi. Son nefeste la ilahe illallah Muhammedur Resulullah demeyi, peygamberi görürcesine çene kapamayı hepimize nasip eyle ya Rabbi. Amin ya Rabbi. Ya Rabbi amin diye bu dilleri nar-ı cehennemden uzak eyle ya Rabbi. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Efendim ezandan sonra buradayız inşallah.